Trash to Talk projemizin adı. Şu şekilde. İşte çöpten konuşmaya. Aslında bu projenin amacı, hızlıca geçeceğim. Bu projenin amacı atık materyallerden ders materyali yapmak ki daha önce bununla ilgili TÜBİTAK projeleri de yapmıştık fakat böyle bir şey yapmamıştık. Böyle bir prototip yapmamıştık. İşte kağıt havlu rulolarını kullandık burada. Pet şişe kullandık. Hatta ben şeyi açayım. Bunu çıkayım. Öğrencilerin fotoğraflarını açayım. Proje görsellerine bakalım. Sanki daha iyi olacak. Şu şekilde. Öncelikle sınıfta STEM oturma düzeni bu şekilde değildi. Hani çalışma grubu oluşturacak şekilde onların düzenini sağlayıp YouTube'dan plastiğin doğaya zararı, çevre kirliliğidir şu şekilde videolar izledik. Doğa, rulo, şimdi matematik şurada devreye girdi burada. Hani disiplinler arası yaklaşım dedik ya. Aslında yaptığımız projelerde hep hesap, kitap veya işte bir şekilde sayısal veriler kullanıyoruz, ediyoruz. İşte plastik doğada ne kadar kaybolur, hani bir fenle alakasını kurdum. Burada işte kağıt havlu rulosunun üzerine kaç tane kelime sığar? İşte o pet şişenin içine kaç tane rulo sığdırabiliriz? Onun hesaplamasını yaptılar, ölçtüler, biçtiler. İşte ona göre kelimeleri hazırladılar. Doğayla ilgili, kirlilikle ilgili. 7'şer tane eş anlamlı kelime, bir de Türkçe anlamlarını yazdılar. Şu şekilde hızlıca ilerliyorum. Bu şekilde kestiler. Pet şişeyi ayarladılar. İşte dediğim gibi ölçtüler. Ve çok mu hızlı geçiyorum bilmiyorum. Görünüyor mu? Görünüyor galiba.
Görünüyor hocam.
Şöyle.
Prototip yapma süreçleri sanırım.
Bu sınıfla ben şunu belirteyim. Hep böyle projeler yaptığım zaman genelde bilgisayar bilişim sınıflarından öğrencilerle çalışıyorum. Hani teknolojiye daha hakim oldukları için, alanları olduğu için twinning projelerini yaparken de öyle. Derslerine girmesem bile sürekli o öğrencilerin tepesindeyim. Bu sınıf hasta, yani ben meslek lisesindeyim. Hasta ve yaşlı bakımı bölümü öğrencileri bunlar. İlk ders saati STEM'in mantığını anlattım. STEM'le ilgili bilgilendirme yaptım. Ve kavradılar ve hani bu çocuklar daha önce hiç böyle bir şey yapmamışlardı. O anlamda bu öğrenciler için çok iyi oldu. Çok eğlendiler. İyi vakit geçirdiler. Ortaya bir şey çıkartmak onları çok mutlu etti.
Bu şekilde. İşte bu şekilde en altta İngilizce anlamı, İngilizce kelime üstte eş anlamlı yedişer tane çeviriyorlar ve denk geldiği zaman işte atıyorum pollution denk geldi. Üst rulodan o öğrenci onun İngilizce eş anlamlısını buluyor ve Türkçesini buluyor ve onunla ilgili İngilizce cümle kurmaya çalışıyor. O kelimeleri kullanarak bunları birbirlerine sorarak da yaptılar. O anlamda iyi bir ders materyali oldu. Ne kadar basit görünürse de atık materyallerden olduğu için biraz daha vakit olsaydı tabii ki bunu birçok yönden biz geliştirirdik. İşte LED'lerle eşleştirme yaptırıp doğru eşleştirme olduğunda LED'ler işte yeşil yanardı, yanlış olduğunda kırmızı yanardı. Hani farklı ama süreç çok azdı.
Yok hocam, bu haliyle de çok güzel.
Yoğunlukta ancak bu kadar oldu.
Evet, bu haliyle de gerçekten çok güzel. Siz STEM Keşif kampanyasına katıldınız mı bu etkinliğinizle?
Aslında hocam katılmadım ama çok istiyorum. Ben şöyle bir şey, STEM okul etiketi nasıl alınıyor?
Katıldım.
Ben bayağı bir aydır falan onu araştırıyorum. Scientix'e girdim, şeyine yetişemedim. Son iki kursu vardı galiba. Belki doküman yüklemek gerekiyordu. Hazırladım ama süreç kapanmıştı.
Süreç açık hocam.
O yüzden yetişemedim.
Her zaman STEM, evet, okul etiketi
Okul etiketi full.
Scientix elçisi olmak için hocam.
sürekli açık.
Elçilik için diyor Ebru
Ha,
Elçilik için evet
Hocam.
elçilik için.
ondan.
Ama STEM okul etiketi için hocam şey var mı?
Okulları kaçırıyoruz.
Son tarih var mı?
Yok.
Hiç tarih yok hocam.
Hazır olduğumuz zaman başvuru yapabiliyoruz.
Tabii.
Tamam, o zaman hemen bu projeyi yükleyeceğim. Sanırım TÜBİTAK projelerini yüklesem de olacak diye düşünüyorum.
Tabii. Yani STEM'le ilişkilendirdiyseniz kesinlikle yükleyebilirsiniz ama STEM keşif kampanyasına da katılırsanız ki iyi şey yapın.
Yani etiket
Sanırım Semih hocamızdı Eskişehir'den. Scientix Türkiye'de Semih hocamızın anlatımı çok ben beğendim. Onu dinleyip daha sonra etkinliğinizi yükleyebilirsiniz. Onun anlattığı şekilde. Bence çok farklı, çok özgün ve ilham verici bir proje. Çok beğendim ben de projenizi bu arada.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok, çok sağ olun.
Ellerinize sağlık.
İyi ki katılmışım diyorum. Yani gerçekten böyle bir çalıştay bekliyordum. Daha iyi kavramak için. Çok mutlu oldum. Tazelendim. Öyle söyleyeyim.
<laughs>
Yani bununla birlikte Intel'de de aldığımız kurslar falan var. Hani bayağı da bir okulda da fuar hazırlığı var falan.
Evet.
Yoğunluklar var, twinningler var, Erasmus'lar var ama hani gerçekten çok iyi geldi yani. Bu yoğunlukta bile bana çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim.